Evet dostlar, yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bazı çekilişler ve yeni köy aldım. Onları konuşacağız. Şimdi şöyle bir köy aldık bir tane. Köy binası on, köy binası dokuz, köy binası yedi. Yani böyle daha düşük levelli köylerde de videolar çekerek strateji paylaşımları veya klan savaşlarını çekeceğiz dostlar. Size çekilişler de yapmayı düşünüyorum. Artık biraz daha böyle kitleyi genişletmek lazım. Çünkü sürekli efsanevilik, max köyü çekmek çok e, mantıklı değil. Neden mantıklı değil? Herkesin max bir hesabı yok. Herkesin köy binası on hesabı olabilir ama kesinlikle max bir hesabı olamaz. Çünkü max hesap çok zor. Ama köy binası on, on bir, on iki hatta dokuz da olabilir. Bayağı fazladır yani bunlar. O yüzden şimdi gelin bir tane bir saldırı yapalım. İki tane klan çekilişi yapacağım. Onların tanıtımlarını yapalım. Bakalım nasıl bir e, etkileşim olacak. Etkileşim benim için çok önemli. Etkileşim ne kadar çok olursa o kadar çok çekiliş yapmaya devam edeceğim. Şöyle güzel bir ganimet geldi. Cehennemleri tekliymiş ama bizim için pek bir sorun değil. İki tane buzumuz var. Hemen şöyle duvar kırıcıları attım. Kırmadılar duvarı. Bir daha atalım. Ah şey büyücü vurdu duvar kırıcılara. Leveli düşük bir de ya. altı level yapmak lazım. Bundan dolayı kraliçe içeri girmeyecek. Belki girebilir ama. Yok, girmedi. Kralı tercih etti. O zaman ne yapalım? Hava savunması vuracak bize. yirmi bir level klanı varmış. Klan kalesi acaba dolu mu? Bir bakalım. Klan kalesi dolu değil herhalde de. Aynen dolu değil. Şurada bir öfke ortaya ve şurada bir şifa açacağım madencilerime dostlar. Kraliçemiz köşeye gitti maalesef. Oradan yürümeye devam edecek. Dondurmaları büyücü kulesi üzerinde kullanalım madem. Şurada bir şifa daha attım madencilerime. Orada biraz sayıları azaldı. Şu hava savunmasıyla iki saniye daha atalım ki şifacılarımız ölmesin. Evet, madenciler bir şeyler yapmaya çalışıyor ama çok e, yayıldılar. O yüzden biraz sıkıntıya düştüler. Alabilirdiler aslında da neden yayıldılar anlamadım. Neyse, ben aldığım ganimete bakarım. Kraliçenin yeteneğini kullandım. Altın deposunu da aldık dostlar. Güzel bir ganimet aldık. Önemli olan karaiksirdi. dört K karaiksir aldık. Gayet güzel. Ee, şuradan kraliçeyi hızlandıralım. İyileştirelim direkt. Bir saldırı daha yapalım dostlar. Yine güzel bir ganimet hemen gelir. Bu kupalarda güzel ganimetler var. üç yüz K var. üç K karaiksir var. Benim için güzel üç K karaiksir. O yüzden saldıracağım.
Şöyle hemen atalım. Kenarlarını temizleyelim. Kraliçeyi yolu açalım. Dediğim gibi farklı hesaplar aldım. Bu hesaplarda farklı videolar çekeceğim. Yeri geldiğinde bu hesapları size hediye edeceğim. Çünkü benim böyle hesaplara ihtiyacım yok. Ama dediğim gibi her şeyden önce benim için etkileşim çok önemli dostlar. Yani videonun verimini almam lazım. Yoksa çünkü yaptığım emeklerin hepsi boşa gidecek. O kadar hesap aldım ben. Bir şeyler yaptık ama bakalım. Nasıl bir geri dönüşüm olacağını kimse bilmiyor şu anda. Kraliçemiz yürümeye devam ediyor. Kraliçeye bir tane öfke atacağım. Hızlansın. Zaten madenciler de çok yavaş. Öyle belki demeçleri güzel olabilir ama çok yavaş madenciler. Biraz daha öne gel kraliçe. Tamamdır. Şimdi şuradan madencileri verebiliriz artık. İçeriye doğru girsinler. Kraliçeye bir öfke daha attım dostlar. Madenciler ne durumda? Kraliçe ölmek üzere. Neden ölüyor? Şifacılar restliyor. Ha, öfkeyi almamış şifacılar o yüzden. Kraliçenin yeteneğini kullandım. Kraliçe içeriği tertemiz edecek. İki tane dondurmamız var. Madenciler bu sefer yayılmadı. Benim için güzel. Ee, kraliçeye çok yük bindi ama kraliçe ölecek. Evet. O zaman şifacılar restlesin madencileri. Hepsini restleyemediği için şurada ben bir tane daha şifa kullanacağım. Şu karaiksir deposunu alsanız benim için yeter. Bana karaiksir lazım bu hesapta. Ee, zaman zaman ejder saldırıları, farklı tür saldırılar kesinlikle yapacağız. Herkesin bilmediği saldırıları yapmayı düşünüyorum. Yani normal bir oyuncunun bilmediği saldırılar diyelim. İlla ki herkes biliyordur. Mesela benim bildiğim güzel bir eskilerden cadı saldırısı vardı. Köy binası on yedi dokuzda. Cadıyla şifacıları çok güzel kullanıyordum da. Onlardan böyle böyle güzel içerikler çıkaracağız dostlar. Şimdi bu hesaptan bir çıkalım. Orduyu bir basalım. Ee, bu hesaptan bir çıkalım. Ee, size klanları göstereyim de o klanları ona göre çekiliş yaparız. Hemen diğer hesaba geçelim dostlar. Evet dostlar, hesabımızın birisi bu. E, dört level T R Kardeşler yirmi yedi adında bir tane klan. Cidden klan almak da e, çok zor. Neden diye soracaksınız. Geçen bir tane klan aldım. E, elli kişi birden geldi sövmeye başladı. Abi klan çalıntıymış. Adam bana parayla satıyor klanı. Ben nereden bileyim çalıntı olduğunu? Alırken soruyorsun çalıntı mı diye. Çalıntı demiyor ama işte böyle sorunlarla karşılaşabiliyoruz dostlar. Klan bu. Bu klandan e, bu klanı size vermeyi düşünüyorum. dört level. Diğeri de üç leveldi herhalde. Hazır bu hesaba gelmişken de bir tane ejder saldırısı burada yapalım. Ejder saldırısından çok izleyen var ama ejder kesinlikle önermiyorum ya. Ejderi ancak yarasayla güzel oluyor. O da maalesef büyük köylerde iş yapıyor. Yani yarası olmadığı için küçük köylerde iş yapmıyor.
Evet, şöyle üç K karakterlik hızlıca bir köy bulduk. Ejderler yayılır. Neden yayılır? Hero'larım yok. Kenar temizleyip girsem hero yok. O yüzden ejderler yayılacak kesin yine de. Bakalım. Şuradan attım bir tane daha. Şuradan atsak hava savunması görür. Büyücü kulesinin yanındaki. O yüzden atmıyorum. Vurmaya başladıysa atalım ejderleri. Attım abi ejderlerin hepsini. Şurada bir tane öfkelendirdim bütün ejderlerimi. Kenardan da diğerleri geliyor temizliğe. Şurada bir dondurma attım. Şurada bir öfke attım. Onlar da artık iyice içeriye girsin, temizlesin oraları. Evet, ejderler içeri girdi. Hero olsa daha güzel içeri girerdi. Bakın hala dışarıda gibi hissediyorum ejderler. Çünkü ejderler çok yayılıyor abi. Hemen aniden dağılabilir yani. Hepsi içeri girse bile aniden dağılma eğilimini gösterebilir ejderler. Ama güzel. Şurada bir dondurma attım hava savunmasına. Bir de şurada atacağım birazdan. Canları azaldı ejderlerin. Bir de burada attık. Şu hava savunması da iyi oyaladı ha. İndir onu. O gitti. Fullemek önemli değil. Kara iksiri aldım. altı yüz varmış ama şurada bir altı yüz kara iksir varmış. Onu alsak iyi olur. Onu da alamayacağız. Ama benim için sorun yok. Ben alacağım ganimeti aldım zaten. iki bin sekiz yüz kara iksir güzel. Evet dostlar, klanı tanıttık. T R Kardeşler klanı. Bir tane daha ejder çıktı. Onu da yapalım madem. Yine üç K kara iksirlik bir tane köy geldi. Ezik bir köymüş. Ama hava savunmaları yüksek yani diğerine göre. Kupalar filan düşük. Kupalar pek önemli değil. Önemli olan e, saldırı stratejileri. Evet, burada bir tane buldum. Şöyle salalım. E, şurada bir kara iksir var. Onu almak için elimden geleni yapacağım. Orada bayağı güzel bir kara iksir var. At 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 abi. Şu kara iksiri alması lazım. Almış bile. Çok güzel. O zaman şurayı almak lazım. At öfkeleri alsınlar. Benim için kara iksir önemli. Hero basacağım bol bol bu hesaplarda. Hesaplarla güzel bir seviyeye geldikten sonra sizlere çekilişle hediye etmeyi düşünüyorum bu hesapları. Evet, ejderleri aldı. Şuradaki iksiri de alsın, çıkacağım dostlar. Tamamdır. Benim için kara iksir önemli. Tekrar söylüyorum. Buradan da ordumuzu basalım. Ve klandan çıkalım.
Evet şimdi dostlar hemen diğer klanımıza geçelim. Evet dostlar, klan da bu. Dünya Bitti. Bunun adı biraz daha kötü diğerine göre. Level de düşük. Yani T R kardeşleri kazanan daha ballı desek daha yeridir. Şöyle savaş günlüğüne bakalım. on beş kazanılan, on, on kaybedilen varmış. Güzel. Zamanında beşlik savaşları da yapılmış. Demek ki aktif bir klan değilmiş. Satılmış gitmiş. Evet dostlar, video böyleydi. Yani iki tane klan var. üç dört hesap var. Ama hepsini birden öyle vermeyi düşünmüyorum. O hesaplarla güzel taktiksel savaşlar çekip ondan sonra vereceğim sizlere. Öncelikle bu bir duyurudur. Yani duyuru videosudur. Acaba ben bir çekiliş yapsam ne kadar katılım olacak? Kaç kişi katılım olacak? Mesela bir çekilişe beş kişi katılsa çok saçma olur. Neden saçma olur? Hesap hızlıca gider. Mesela yani bir yüz kişinin katılması var bir çekilişe. beş kişinin katılması var. Bunu ancak o içeriği çeken bilir yani. Ee, çekilişe katılan için beş kişi daha mantıklı. Adam der ki ben çıkma oranım yüzde yirmi olur der. O yüzden. Durumlar böyle dostlarım. Güzel bir çekiliş yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Umarım iyi olana çıkar. Bu sadece bir duyurudur. Çekiliş videosu değildir. Önden bir duyuru yapacağım. Yorumlar isteyeceğim. Bakalım kimler yoruma katılıp videoyu beğenecek. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.